Arkadaşlar merhaba, ben nasıl video çektiğimi göstereceğim şimdi.
Allah nasıl namaz kılacağız ya?
Şimdi
Benim nasıl?
iki şey göstereceğim.
Benim nasıl kılacağız?
Ee, bunu mo şu anda kullandığım mobizen.
Ee,
Şu anda kullandığım şu. Şimdi e, şuraya gel. E, Google. Şimdi şuraya gel. Abi ya. Arkadaşlar özür dilerim bu ara. Ee, şimdi geliyorum. Ben nasıl yaptığımı göstereceğim size. Ee, ilk önce mobizen uygulamasını açıyoruz. Play Store'dan yüklüyoruz. Ee, ne ya? Of, açıl açıl artık yani. Benim de canım sıkıldı arkadaşlar. Benim yüzümden zaten. Evet. Beni zaten tanıyorsunuzdur. Hadi. Arkadaşlar bu illa açılmayacak. Neyse bir şey olmaz. Şu Mobizen'e giriyorsunuz. Şuradaki her şeyi yapıyorsunuz. Her bir tanesine izin vere basıyorsunuz. Şurada sildiğiniz galerideki fotoğraflar çıkıyor. Şimdi video, Google Play'da mobizen yazarsan bir tane M şu şu M harfiyle şu şöyle bir şey çıkacak.
Su. Su.
Böyle bir şey çıkacak.
İçinde çatal falan yok.
Ee, o o çıkacak. Ona onu yükleye basarsanız o yükleniyor.
Kolay oluyor böyle.
Bir de bir şey yapmak istedim. Benim gibi fotoğraf eklemek istediniz. Onu da hemen gösterelim.
Aç aç.
Şu e, şu, e, şu ayarlar kısmına geliyorsun.
Tam kavalansın
A, I, C, L seçeneğine basıyorsunuz. Şöyleydi. Şu şurada resim. Resim var. Resime basıyorsunuz. Resim, istediğin resmi yapıyorsunuz. Ben ona basıyorsun. Ben şu anda kayıttayım diye yapamıyorum. Şu resime basıyorsunuz. R H seçeneğindeki resme basıyorsunuz. İstediğiniz resmi yapıp benim gibi yapabiliyorsunuz.
Ne oldu?
Yani
Açamadım. Aa bak orada güzel.
bir de geri bir de ee, siz o geri sayımı kapatmak istiyorsanız şu engelliye basacaksınız. Ben üç sek benim hala duruyor. Şunu kapatalım. Kayıt zamanı falan var. İşte şunları içinden yapabilirsiniz.
Arka videomuz bu kadardı. iki dakikalık bir videoydu. Ee, oyunlarınız gelecek böyle böyle. Super Bear Adventure'daki oyunu sizinle birlikte bitirmeye çalışacağız. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay. Abone, abone olmuyorsunuz valla. Abone olacaksınız artık. Abone olun. Like atın. Zil tuşuna basın ne olur. Ne olur atın ha. Durdu. Abonelik durdu. Neyse hadi herkese görüşürüz. Bye.